Malatya Büyükşehir Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak her yıl yaptığımız gibi bu yılda bir hatim duası programı düzenledik. Bu program neticesinde e, bu gördüğünüz nezih ortamda hatimimizin duasını yaparak e, şehitlerimize ve e, bu programa katılan herkesin yakınlarına, ruhlarına hediye etmeyi amaçladık. İnşallah Rabbim kullarının e, duasını kabul ettiği kullarından etsin hepimizi de. otuz iki tane hatimlerimiz okundu. İnşallah Rabbim e, şehitlerimize ulaştırsın.
Allah'tan daha çok sözünü yerine getiren kim vardır? O halde onunla yapmış olduğunuz bu alışverişten dolayı sevinin. İşte bu büyük bir kazançtır. Yani Allah karşılığında, şehitlerin canı karşılığında onlara cenneti vaat ediyor. Ey Allah'ın Resulü, Allah yolunda öldürülürsem yerim neresidir diye sordu. Peygamberimiz cennettedir buyurdu. Adam yemekte olduğu elindeki hurmaları bırakıp savaşa girdi ve sonunda şehit oldu. Değerli kardeşlerim, Müslüman Türk'ü zaferden zafere koşturan ve tarih sayfalarını kahramanlık destanları ile süsleyen, Allah'ın hak olan vaadine ermek ve onun şehitler için hazırladığı mükafata mazhar olma arzu ve isteğidir.
Allah'ım, bütün samimiyetimizle gönüllerimizi ve ellerimizi açtık. Dua ve niyazda bulunuyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, okunan Kur'an-ı Kerimleri ve hatimlerimizi evliyaların, ulemaların, şühedaların aziz ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle Allah'ım.
Kent Konseyi'nin Kadın Meclisi'nin düzenlemiş olduğu e, hatim programına katıldık. E, çok güzeldi. Dualar, ilahiler eşliğinde şehitlerimize e, dualar gönderdik ve hatim duamızı yaptık. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bugün e, Ulu Cami'de şehitlerimiz için okuduğumuz hatimleri bahşettik. İnşallah Rabbim kabul etmiştir.